Eski Derik yolunda bulunan, yeni adıyla Metina yolunun üzerinde bulunan 1600'lük Osmanlı döneminde yapılmış dört kemerli bir köprü var. Köprünün ismi Türkçe Dilaver Köprüsü'dür. Kürtçe'de Pira Xanê'dir. 2018 yılında müracaatlarımızla biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Daire Başkanlığı'na bir müracaatımız oldu. Bu tarihi eserin korunmasıyla ilgili ve Allah razı olsun Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi köprüyle ilgili bir ağır tonaj araçların yasaklanmasıyla ilgili bir karar aldı. Orada bir rahat bir nefes almış olduk. Yani en azından bu saatten itibaren bu köprünün üzerine ağır tonajlı araçların geçemeyeceğini bir karar aldığını anladık. Ondan sonra tabii ki o yol uzun yıllardan beridir. Yani yarım asırdır, 50 yıldan fazla o yol hep topraklı yoldur. Büyükşehir Belediyesi tarafından 2 yıl önce büyük bir çabayla 38 kilometrelik bir asfalt betondan yapılan bir yol oldu. Yani bölgemize yapılan en kıymetli hizmetlerinden biridir. O yol ne yazık ki bir firma tarafından çok ağır tonajlı araçlar tarafından imha edilmektedir ve o köprünün üzerinde günde yüzlerce tır, diğer isimleriyle çekici, her bir çekicinin ağırlığı 60-70 ton civarında yük taşımaktadır. Biz kalktık başta Çınar Kaymakamlığı'na, Çınar Belediyesi'ne bununla ilgili bir müracaatta bulunduk. Biz o müracaatımızla ilgili sonuç alamadık. Daha sonra ilgili kurumlara yazı yazıldığını bizi bilgilendirdiler ve orada da bir netice alınamadık. Daha sonra biz Diyarbakır Valiliğine bir dilekçe yazdık. Onda da netice alamadık. En son Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Daire Başkanlığı'nda bir müracaatımız oldu. Onlarda da netice alamadık ve tarihi Diyarbakır Köprüsü olan Dilaver Köprüsü, yani Pira Xanê, o büyük firma tarafından yıkılmaktadır, tahrip edilmektedir. Bölgede bulunan yetkililer, kurumlar görevini yapmamaktadırlar ve sadece bu firmayla ilgili yaptığı hukuksuzluğu izlenmektedirler. Yazıktır. Kanun herkes için eşit olmalıdır. Hepimiz bu devletin vatandaşıyız. Hepimiz eşit haklara sahip olmalıyız.